Merhaba dostlar, Kedi Kutusu'na hoş geldiniz. Ben Samet. Bugün sizlerle 3 tane Hot Wheels arabası açacağız. Bir tanesi Lamborghini Sian. Bir tane Gallardo GT, bir tane diye araba var. BMW Roadster. Şimdi Lamborghini Sian'ımızı açalım. Arabamız böyle stop detaylarımız var. Arka far detaylarımız var. Ön detay şeylerimiz var ve McLaren Lamborghini logomuz var. İşte böyle bir arabamız. Şimdi diğer arabamıza geçiyoruz dostlar. Diğer arabamız BMW i8 Roadster. Açalım. Hadi. BMW i8'imiz çok güzel. Arka stop detaylarımız var. Ön stop detaylarımız yok. O da birazcık önü birazcık pütük olmuş ve üstü açık. Ve şuralarda turuncu. Ve BMW logomuz var. Evet, diğer arabamıza geçiyoruz. Hızlı hızlı açmaya çalışacağım. Böyle videolar kısa kısa olmasını istiyorum. Bu yüzden dostlar birazcık kısa kısa yapalım diyorum. O yüzden hadi bakalım. Diğer arabamız Gallardo GT. Gallardo GT açalım. Ben Gallardo GT internette bakacağım nasıl bir arabaymış diye merak ettim dostlar. Hadi bunu da bakalım. Gallardo diye bir araba. Önü camdan, arkası stop gibi, arkasında 3 tane egzoz var. Tam şey GTA 5'teki şey arabaya benziyor. Hani var ya bir tane araba vardı, onu adını unuttum. Hani bir tane GTA'da araba var böyle. Neydi? Uzun süredir GTA oynamıyorum. Şu anda aklımda yok. Bir tane araba vardı böyle. Egzozları, iki tane egzozu şuralarda falan şeye benziyor. X80 Proto'ya benziyor. Onun gibi bir şey. X80 Proto'ya benziyor bu araba. X80 Proto'yla şeye benziyor. T20 de benziyor. T20 olabilir, Ferrari de olabilir. Değişik arabaya benziyor işte. GTA'daki en çok ben bunu GTA'daki arabaya benzettim. Neyse dostlar, kanalıma abone olmayı, yorum yapmayı unutmayın. Sizleri seviyorum. Bay bay. Bir dahaki videolarımızda bu sıralarda gelecek. Hadi bay bay dostlarım. Öptüm sizleri.